Merhaba. Bugünkü masalımız Tilki, Kaplumbağa ve Pire. Zaman zaman içinde, kalpur zaman içinde, horoz imam, manda berber iken, annem kaşıkta, babam beşikteyken, babam düştü beşikten, alnını yardı eşikten. Uzun, çok uzun zaman önce, sivri kulaklı, yumuşacık kuyruğu ve ateş gibi kızıl tüyleri olan bir tilki, kalın kabuğu, ağır adımları olan bir kaplumbağa ve çok iyi zıplayabilen küçücük, minicik, simsiyah bir pire arkadaş olmuşlar. Bu üç arkadaş bir gün yolda giderken yerde bir avuç darı tanesi görmüşler ve konuşup anlaşmışlar. Bu darıları alalım, toprağa ekelim, sulayalım ve olgunlaşınca da toplar paylaşır, afiyetle yeriz demişler. Fakat tilki biraz kurnazmış. Az ilerideki uçurumu göstererek arkadaşlarına şöyle demiş. Arkadaşlar, arkadaşlar, şu uçurumu görüyor musunuz? Ben gideyim o uçurumun altına yatayım, uçurumu tutayım. Yoksa bu uçurum çökerse hepimiz altında kalırız demiş. Kaplumbağa ve pire tamam demişler ve tilki hemen koşarak gitmiş ve uçurumun altına yatmış. Bir güzel. Orada yata dursun. Kaplumbağa ve pire başlamışlar işe. Kaplumbağa tırnaklarıyla ağır ağır kazmış toprağı. Pire ise toplamış darı tanelerini, ekmiş bir güzel. Üzerini örtmüşler yeniden toprakla ve sulamışlar her gün. Günler günler geçmiş. Darı taneleri yavaş yavaş filizlenmeye başlamışlar. Çok emek sarf etmişler iki arkadaş. Ve zamanı geldiğinde de darı taneleri kocaman kocaman koçanlara dönüşmüş. Koçanları, darı koçanlarını toplamışlar, tanelerini ayıklamışlar. Ne var ki sadece bir tabak dolusu darı tanesi olmuş. Olsun demişler. Ve pire hemen koşarak arkadaşı tilkiyi çağırmaya gitmiş. Tilki, tilki, haydi gel. Biz darıları ektik, biçtik, suladık ve topladık. Şimdi de yiyeceğiz. Haydi sen de gel demiş. Tilki bunu duyar duymaz yattığı yerden hop bir kalkmış ve bir koşmuş ki ne görsün? Sadece bir tabak dolusu darı var.
Ve kurnaz tilkinin aklına yine bir fikir gelmiş, arkadaşlarına şöyle demiş. Arkadaşlar, arkadaşlar, burada sadece bir tabak var. Bu bir tabak paylaşınca hangimize yetecek? En iyisi mi gelin biz yarışalım. Yarışı da kim kazanırsa bu bir tabak darıyı o yesin demiş. Kaplumbağa ve pire arkadaşını kırmak istememişler. Tamam demişler ve üçü de sıralanmışlar. Yarış başladığı anda bütün gücüyle koşmaya başlamış tilki. Öyle hızlı koşmuş ki iki arkadaşından önce hemen varmış ambar yerine. Ve amacı oturup tek başına darıyı, bir tabak darıyı hop mideye indirmekmiş. Tam o sırada olan gücüyle, olanca gücüyle kaplumbağa ve pire yarışırlarken <gasps> o da ne? Kocaman kocaman postalları, <gasps> uzun kocaman bir tüfeği olan bir avcı ve yanında da büyük güçlü bir köpeğiyle beraber oradan geçiyorlarmış. Avcı ve köpeği tilkiyi arıyorlarmış. Onu avlayacaklarmış. Bunu anlayan kaplumbağa hemen arkadaşına demiş ki pire, pire, pire kardeş hemen koş. Avcı ve köpeğinden önce koş, yetiş tilkiye, hemen saklansın, kurtarsın canını demiş. Pire derin bir nefes almış ve bütün gücüyle bir zıplamış, iki zıplamış, üç zıplamış ve tilkinin yanına varmış. Soluk soluğaymış. Tilki daha darıları yiyememiş. Kafasını kaldırdığında bir de bakmış ki hop diye önüne zıplayıvermiş pire. Sen de nereden çıktın böyle demiş. Pire şöyle demiş, soluk soluğaymış zaten. Tilki kardeş, tilki kardeş, hemen kaçıp saklanman lazım. Biz az önce yolda yarışırken buraya gelirken o uzun tüfeğiyle avcıyı gördük. Yanında da kocaman köpeği vardı. Seni arıyorlardı. Seni avlayacaklar. Çabuk hemen kaçıp saklanman lazım demiş. Tilki bunu duyar duymaz hemen bir çalılık aramış ve az ilerideki çalılığın arkasına saklanmış ve iyice büzülmüş. Dediği gibi de olmuş pirenin. Az sonra o kocaman kocaman postallarıyla yürüyerek avcı gelmiş. Yanında da kocaman köpeği. Her yere bakmışlar. Ama tilkiyi bulamamışlar.
Ve başka yerlere aramak için çekip gitmişler. Az sonra ağır ağır adımlarla, ağır ağır adımlarla kaplumbağa gelmiş yanlarına. Ve tilki de boynunu bükerek saklandığı çalının arkasından çıkmış. Çünkü çok utanıyormuş ve çok pişmanmış. Arkadaşlarına şöyle demiş tilki. Siz beni arkadaş olarak kabul ettiniz ve aranıza aldınız. Bense size türlü oyunlar düşündüm. Sizi kandırmaya çalıştım. Ama siz benim canımı kurtardınız. Canımı size borçluyum. Çok utanıyorum. Alın bu darının hepsi sizin olsun. Ben kendime gider başka yiyecek bulurum demiş ve dönmüş arkasını. Tilki de gitmiş. Tilkinin hatasını anlamasına sevinen kaplumbağa ve pire oturmuşlar. Bölüşmüşler darı tanelerini ve afiyetle yemişler. Mutlu mesut yaşamışlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri darıyı ekene, biri darıyı toplayana, biri de darıyı afiyetle yiyene.